Herkese yeni bir videoyla selam arkadaşlar. Sonunda bu videoda buluşabildiğimiz için gerçekten çok mutluyum. Siz bilmiyorsunuz ama ben yine ne zorluklar yaşadım. Ama günün sonunda bu kamerayı açtım ve artık buradaki çekmecelerin hepsini düzenleyeceğiz. O video, bu video. Bir de şal yapmaya çok erindim. E, altına bone takıp direkt bunun şapkasını çektim. Çünkü ev temizleyeceğim. Yani ev temizlemeyeceğim. Düzenleme yapacağım ve böyle biraz cool takılabiliriz. Rahat takılabiliriz diye düşündüm. E, son bir şey daha. Galiba bunu şarj edemiyorum. E, ama yani ışığı ve tripodu ve her şeyi şarj eden şarj aleti galiba bunu şarj etmiyor. Başka bir şekilde deneyeceğim ve mikrofon olayına o şekilde geçeceğiz. Bu videoyu direkt hiç sıkıntı çekmeden, işte aralarda oluyor mu olmuyor mu diye düşünmeden direkt mikrofonsuz çekiyorum. Bilginiz olsun yani. Bunu böyle bağlamaya karar verdim. Çünkü e, iğne de taksam kenardan saçlarım görünüyor. Görünmesin. Tamam. E, sıkıntılı çekmeceleri zaten biliyordunuz. Burası, burası ve bir de burada e, toka çekmecesi var. Önce bunları hızlı çekimde ben bir boşaltayım. Daha sonra silip ve e, düzenleyicileri getirip yerleştirelim. Işığımı nereye bulursam oraya taktığım için bu dolabın kapağını açtım ve <laughs> buraya taktım. O yüzden orası görünüyor. Şimdi düzenleyicileri çıkartacağız ve sildiğimiz yere yerleştireceğiz. Bakın şimdi bir şey göstereceğim. Şimdi şöyle kutular da almıştım. Bu böyle. Sonra böyle iki tane var ve böyle bir tane daha var. Ama bunları henüz nereye kullanacağımı bilmiyorum. Şimdi bakalım, eğer çekmecede çok fazla boşluk kalırsa belki bunlardan birini de kullanabiliriz. Bunları kenara koyuyorum. Bunlarla şu an işimiz yok. Bir de böyle üç tane düzenleyici aldım. Bunları da hani diyorum ya banyo kısmını da düzenleyeceğiz diye, o kısım için. Niye açılmıyor? Heh. Böyle böyle, tamam mı? Bunun içine şeyleri koyacağım. Tamam bu arada. <laughs> Bunun içine işte düzenleyicileri koyup. Ay ne düzenleyicisi ya.
İlaçları koyup böyle böyle koyarım diye düşündüm. Üçlü bu. Üçlü satılıyordu. Ama çok güzelmiş yani. Böyle. Burayı bitirdikten sonra oraya geçeceğiz. Şimdi asıl çıkaracağımıza artık gelelim. Bu da e, yirmi dörtlü aldım ben bundan. Çünkü çok fazla ihtiyacım vardı. Şu şekilde iki paket var. Bir de burada paketimiz var. Bu şekilde nasıl biliyor musunuz boyutları? Bir böyle boyut var. Ya ben bunların altında böyle nokta nokta gibi olan daha plastikimsi duranlar var ya. Bu arada kendime bakıyorum dayanamayıp, neyse. O tarzları sevmiyorum. Ben böyle daha modern durduğunu düşünüyorum, öyle söyleyeyim. Böyle, böyle var. Bundan üç tane var. Bir bu boyu var uzun. Bir de şu boyu var. Orta boy. Hepsi aynı olduğu için göstermiyorum. Bunları şimdi bir silelim hızlıca. Sonra oraya bakalım nasıl yapacağız, nasıl düzenleyeceğiz. Ama çok beğendim gerçekten. Sadece bir tanesinin şurasında bir kırık gibi bir şey gelmiş. O da çok da önemli değil yani. Hadi onları silelim. İşte söylediğim kısım tam burasıydı. Ama o kadar da önemli değil. Ay şimdi sildim, bitti. Zaten kadrajı da tamamlamamışım ya. Ama vallahi çok yoruldum. Belim falan çok ağrıdı. Yerleştirelim hadi. Şöyle düşünüyorum. Ee, buna far paletlerimi koyayım. Bunda far paletlerim olsun. Şöyle durabilir. Bunda fırçalarım dursun. Fırçalarım bana yakın olursa çok iyi olur. Şöyle de yapabiliriz. Bunlar ruj falan olabilir. Şu an nasıl düzenleyeceğimi hiç bilmiyorum. Şimdi bir yerleştireyim bence. Devamında eksik ne kalıyorsa ona göre yapayım. Mesela far paletim size içini de göstereyim böyle. Hem de artık paketlerinden çıkaracağım.
Bakın. Bunun pigmentini ve kendisini çok beğeniyorum. Böyle kahve tonlarının olduğu bir palet. Şu dursun ama bunu seviyorum. Şu şekilde kapattık. Tamam. Mesela bunu böyle mi bırakayım? Tamam, böyle dursun. Bu paketi çok tatlı. Ay, kamerada ner- nereye gösteriyorum onu bulmaya çalışıyorum. Böyle rengarenk ama rengarenk. <laughs> Yani eyeliner, renkli eyeliner falan çekerim. Çok tatlı ama gerçekten. Bunu da koyayım. Başka far paletim yok galiba. <laughs> Tamam, fırçaları toplayalım şuraya. Ben böyle fırçalar almışım. Artık bunları da paketinden bence çıkarayım. Kıyamıyordum ama benden değerli değil. Şu fırçalarım, şu fırçam, şu. Şunu çıkarayım. Belki kullanmadıklarım var. Ben size yanlış gösteriyorum. Burası neresi ya? Burada tutmalıyım. Pardon. Böyle. Sonra bu var. Bu var. Küçükler var. Şu var. Paketinden yine çıkarsam iyi olur. Başka bu var. Bu. Bu. Başka bu. Burada. Burada. Şu an görebildiklerim bunlar. Hiç kullanmadıklarım var dediğim gibi aralarında bu mesela. Sonra bu, bu. Ama yakın zamanda kullanırım. Buraya bırakıyorum. Ay çok güzel oldu. Tamam. Şuraya neydi? Rujlarım. Bence önce rujların hepsini tek bir yerde toplayayım. Daha sonra eğer çok fazla düzenleyici kalırsa işte ayırırım likit veya normal diye. Şu an hepsini aynı yere koyacağım. Ha, bunları göstermeme gerek yok ki. Ya da göstereyim mi? Ruj tonlarıma bakın. Çeşitliliğime. Bakın şimdi. Kahverengi. Ben yine yanlış yere mi tutuyorum? Kahverengi. Tamam mı? Bir farklı ton. Bunun tonunu herkes biliyordur diye düşünüyorum. Yine kahverengi. Ee, yine kahverengi. Sonra şunu da artık paketinden çıkarayım. İlk defa bir değişiklik yaptım ve kırmızı ruj aldım. Ee, orijinal kırmızı dedikleri bir renkmiş bu. Söylüyorum, Ruby Woo olması gerekiyor. Evet. Numarası da altı yüz doksan bir. Ruby Woo. Ruby Woo. Bunu da böyle koyayım. Sonra ama şunlar çok uzun kalıyor işte buraya ya. Aa buldum. E, dudak kalemleri ve bunları da bir tanesine koyayım. Dur getireyim. Ay. Şuna da e, o zaman şunu da buradan çekiyorum. Bunu, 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 bunu. Başka yok herhalde. Dudak kalemlerimi alayım. Zaten dudak kalemim aslında bir tane mi? Dudak kalemlerimi şöyle yapabiliriz. Tüm kalemleri bir yere mi koymalıyım? Göz kalemi, dudak kalemi, eyeliner. Yoksa bunları dudak bölümüne. Şimdi dudak bölümüne koyuyorum. Şimdi bir böyle olsun. Önce bir buna deneyeyim. Bu herkesin övdüğü bu pudra var ya, gerçekten çok güzelmiş. Ama e, hep uygun fiyatlı diye anlatıyorlar. Uygun fiyatlılar arasına girer mi tartışılır bence. Highlighter'ım arkadaşlar mükemmel bir şey.
Ee, ya bir şey söyleyeceğim. Bunu kullanan var mı aranızda? Yanlış rengini almış olabilirim ama sanki çok pigment vermiyor gibi. Emin olmamakla birlikte. Ama bu, bu, bu çok güzel. Bence bu aslında bir tık diğerlerine göre uygun fiyatlı sayılabilir mi? Ama şu an son fiyatını bilmiyorum. Neyse. Ee, herhangi bir fiyat konusunda bir şey demeyeceğim ama çok güzel. Çok güzel. Böyle koyayım. Ee, bu kaş sabitleyicimi de o zaman. Ama bronzer artık hiç kullanmıyorum. Ee, önceden çok kullanıyordum. Ama şu anda hiç hiç kullanmıyorum. Ama bu buraya olmadı ki. Böyle oldu. Bir de şuraya deneyelim. Şuna. Böyle. Böyle. Şu şöyle mi olsa. Ama şöyle kocaman yer yani. Böyle iyi olmadı ki. Ay hiç şey yapamadım. Beğenmedim böyle. Şunu daha açmadım. O, orası bir dursun. Oraya bakacağım bu arada. Bunu açayım. Açayım öyle bekleteyim. Nemlendirici stok. Kadın önerdi, ben de aldım. Aslında şunları şöyle yapabilirim. Nemlendirici bu. Burada sadece böyle olur. Burada da kaş sabitleyicim olur diye düşündüm. Aziz Allah. Şunu koymamışım. Bu Pico'dan e, volüm verdiği iddia edilen bir ürün. Dudak nemlendiricimi şuraya koymaya. Şimdi hızlıca denediğim şeyi size anlatıyorum. E, bunları tekrar buraya bu şekilde aldım. Sebebi şu. Şuna da dedim ki bunları koyayım. Tüm krem gibi. Aslında krem değil. Mesela bu kil maskesi ama henüz buna daha başlamadığım için. Aslında bunu banyoya direkt alabilirim. Neyse banyoya yerleştirmeye geçince belki bunu alırım direkt. Şimdilik fazladan tüm güneş kremi, retinol, e, el kremi, yine el kremi. E, sonrasında şurada yine stok güneş kremi var. Bir saniye şunu açayım. Bu henüz daha ilk defa hiç açılmamış. Bu mesela. Sonra şu şu an aktif kullandığım güneş kremi aslında. Bu da aktif kullandığım nemlendirici. Bu ikisini buraya koyarsam ama saçma olmaz mı? Bu ikisini buraya koysam bu stoklar arasına girmesi gerekir. Bunu böyle yapsam. Bu ikisini aktif kullanıyorum. Ama bu stok. Bu da buraya çok garip oldu. Ya her şey iyi gidiyor gibi oluyor. Bir şey oluyor, bozuluyor. Anlamadım ya. Ben bu şey artar sanıyordum. Ama galiba yetmeyecek. Bu yirmi dörtlü bana nasıl yetmedi ya? Şu tarz şeyleri şu, şuna koyayım diye düşündüm. Ee, kirpik serumu falan. Allah Allah, bir şeyler ters gidiyor, anlamadım ben. Şu da kremler arasına girsin. Şu parfüm mesela ne alaka orada? Şu da şuraya girsin. Şöyle yaptım burasına. Bu da göz kremim yani, bunu şuraya koyayım o zaman. Şöyle olsun. Görünmüyor diye kaldırıyorum. E benim mesela şunlar kaldı o zaman. Bunlara bir daha gerekiyor. Maskara. Sonra mesela ben bunu nereye koyacağım? Benim bundan bir tane var. O zaman bunu da şuraya. Bunlar böyle anlık kullandığım şeylerin bir şey olsun.
Çünkü benim kapatıcım falan çok olsa neyse ama şunları da bir tane daha getireyim. Böyle şöyle olsa. Kirpik yapıştırıcı mesela. Nereye ve ne alaka? Şuraya olsun. Pudra pedi buraya olsun. Burası bir dursun. Tamam, burası böyle olsun. Burayı şimdi size yakından bir çekeyim. Sonra bir alt çekmeceye ve toka kısmına bir geçelim. Duruma göre şekillendirelim artık. Bu çekmeceye geçtim. Bunu hızlıca bir boşaltayım ve bu kısma bakalım. Şurada diğerlerinin şeyleri var. Siz görmüyorsunuz ama hadi bakalım. Siz bilmiyorsunuz ama ben biraz bunu şarj ettim. Biraz da telefonumu şarj ettim. Kaldığım yerden devam ediyorum. Ee, buraya şunu öncelikle bir koyacağım. Ee, birkaç tane de küçük koyayım. Şöyle üç tane de küçük koyayım. Bu arada ışığı iyi görün diye, çünkü biraz azaldı ya gücü. Buraya koydum. Ben detayları kaldırırım. Şimdi diyorum ki tel tokaları bir tanesini atalım. Bir de benim şöyle tokalarım var aslında. Bu e, klips gibi şeylerimi de buraya atayım. Şunu bir tane olacak. Çok ben karıştırdım burayı. Şunu buraya atalım. Şu tokalarımı buraya atalım. Bunlar şimdi dursun. Şunu her şey birleşmiş, her şey. Şunu açalım. Şunu çıkarayım. Bir dakika, bir dakika. Ha, şu tokaları da. Bak, şöyle yapalım. Tamam. Tamam. Şunu şuraya atıyorum yine. Tel tokaları buraya. Buraya yaptım. Şu süsleri buraya. Şu bağlamı şuraya koysam. E, benim şimdi kısmı inanılmaz çok yok. Bir de bu. Şu tel tokalarımı bunları koyayım. E, iğnemi falan buraya koysam. İğnemi buraya koyayım. Bağlamalarımı bir tane daha getireyim. Şimdi şöyle dursun. Evet. Güzel oluyor. Şu an güzel oluyor. Bak. İçim rahatladı. E, bunu, bunu böylece bıraksam olur ki böyle. Bir de bunu mesela. Bunları böylece bıraksam. Şöyle e, çok kullanmadığım ama şey olmayan birkaç tokam var. Bunları ne yapmalıyım? Şimdi böyle dursun şu anda. Ne olacak? Gözlerimi zaten koymayacağım. Bunları zaten bırakabilirim şu anda. Ha, şunu şöyle şöyle yaparım. Şu tel tokalar şey yapalım. Lazım olur. Evet. Şu, şu. Şimdi diğer çekmeceyi açmadan önce bunları buna koymaya karar verdim. Ama diğer çekmeceyi açtığımda bu daha çok ihtiyaçsa oraya, bunu oraya alacağım. O yüzden şimdilik bu buraya. Şuna da e, bunu, bu şu an tripodumun ışığı. Sonra şunlar kablolar. Bu da şöyle kablo. Şu kabloyu da böyle koyalım. Ya bunda biraz daha böyle şeyler olsun. Ama çok büyük kaldı. Şöyle kablolar olsa. Şu şurada durabilir. Yelpazem. O zaman yelpazem burada dursun. Bu göz bandım burada dursun. Taram, o zaman şöyle yapalım. Şu tokanın devamı buradaymış ya arkadaşlar. Nerede diye düşünüyorum ben de. Şöyle nasıl yapacağız bunu? Şimdi buraya döküp. Şimdi bu ben bir yere götürürken şu kaba koyuyordum. Ee, şu minik tokalarımı nereye ayırabilirim ki? Bunları tek başına bir yere koymak da saçma olur. Şuraya atabilirim aslında. Büyük bir alan kaplamıyorlar. Böyle. Şimdi. Şunları da alayım. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Tamam, dursun. Her yeri halledebildim ama buradan çok korkuyorum. Gerçekten çok korkuyorum. Şimdi çıkarmaya başlıyorum. Burası hala çok dağınık.
Ay, ay arkadaşlar. Duygusal birisiyim şu anda. Hijyen desen bende. Aa, bir tanesini bunlardan koysam. Çok iyi olur şundan. Oo. Evet. Nasıl? Şu tarakları. Şunu. Yani şu yerlere koyayım biraz daha. Evet. Bu bile hala burada. Düşünün yani buna bile yer bulamadım. Bunu yapayım. Stok deyince ben. Şunu geç. Şunlara. Bunları geri alıyorum artık gerçekten. Yapacak hiçbir şey yok. Şunlar. Şu. Bu. Stok. Of stok. Kirpik. İnanılmaz. Çok bakayım. Bir kalmış. Bunu böyle yapsam ya da şöyle yapsam. Önce saatlerden mi başlasak? Mesela buna bu içi boş olur. Saat kutusu ya da saat kutularından mı başlamalıyız? Eyvah. Şöyle. O bu böyle olmaz ama. Bu üçü aynı yerde olup saatleri tek mi çıkartsaydım? Nasıl koyacağım ben bunu buna? Yan mı geçiriyorlar? Neyse şöyle yapıp ben bunu buraya bırakacağım. Mert düzenlesin kendisi. Yine Mert düzenlesin. Bir tane daha var. Oo, bittik biz, bittik. Ne olacak? Kaç tane var? Ne yapacağım? Şimdi aklıma şöyle bir şey geldi. Acaba buna mı doldursam? Ama bu sefer hepsini çizmiş mi olurum? Ama kutuyla koyunca da yani... Mert'in saati bitti sandık değil mi? Hayır. Hepsinin de kocaman kocaman kutusu var. Bir de böyle bir saat varmış. Böyle tamam. Bunu koyuyoruz. Bunu koyuyoruz. Şöyle iki olsun. Sonra şuna şunu koyalım. Tamam, şunu koyalım. Bunu da olsun. Tamam. Şunu da bir tane koyalım. Meseleyi halledelim. Tamam. Devamını Mert'ten gidiyorsak eğer e, kol düğmelerini Allah Allah. Kol düğmesini böyle bırakayım. Arkadaşlar şimdi şöyle yaptım. Burada e, saatleri yapıyordum en son biliyorsunuz. Saatler ve gözlüklerimiz var bu şekilde. Kutuları hepsini yerleştirdim. Yani ulaşımı gayet kolay. E, bu kısma işte ojeler, yani ben çok oje sürmüyorum ama bu düğünde falan aldığım ten rengi. E, parfüm kullanmıyorum, alerjim var ama yine de duruyor. Ve kirpik falan. Bu tarz böyle küçük şeyleri, aseton falan burada bırakmaya çalıştım. Burada e, takı kutum var. Burada da diğer işte bu söz yüzüğümüz falan, hani şu anda artık kullanmadığımız şeyler var alt tarafında. Burada mikrofonum var. Bu mikrofonu sık kullanacağım için buraya koydum. Gerçi biraz sıkı olmuş ama şuraya da atabilirim. Şu arka kısma e, seyahate giderken yapacağım şey e, takı kutusunu koydum. Pamuğun devamı burada. Şuraya tarağı bıraktım.
Ee, buraya da ışığın şeyini koydum. Buraya da AirPods'un kutusunu koydum. Ama şöyle bir sorun var. Bu açıkta kaldı. Bu açıkta kaldı. Bu ve bu açıkta kaldı. Miniklerden de bu mesela açıkta. Sonra işte şunlar açıkta. Bunu tatile giderken almıştık bu. Çok güzel oldu aslında şöyle bakınca. Gayet düzenli yani. Daha ne olsun canım. Şu kısmı zaten biliyorsunuz. Ha, bu kısma da e, şeyleri attım. Tırnak makaslarını falan. Ay ışığım yine şarjı bitti ya. Her neyse. E, buraya tırnak makaslarını falan attım. Kapatıyorum. Şimdi diğer çekmeceyi göstereceğim. Burası da bu şekilde boş kaldı. Ya boş kalmadı aslında. Koyacak çok şey var ama her şeyi hallettim ama Mert'in saatlerini bir türlü bir yere sığdırıp yakıştıramıyorum. Buraya koydum ama bence çok saçma oldu çocuğun yani. Bunların içindeydi. Bunları tek tek ayırdım kalabalık oluyor diye. Tek yere alayım dedim. Tek yerde yine sığmıyor. Mert'in onlarını tabii onu alınca benim e, takılar boşta kaldı. Ben takılarımı böyle yaptım. Aslında takılarım bunda daha mantıklı oldu ama ne kazandın diye sorarsanız vallahi hiçbir şey kazanmadım. Bu çok saçma bir şekilde kaldı böyle elimde. Bilmiyorum bunu ne yapacağım. Arkadaşlar şimdi bir mola verelim çünkü artık bu iş bizden çıktı. Mert'in yüzünden şu da boşa çıktı. Onun saatlerini koymak için takılarımı boşaltmıştım. Ama onun saatleri buna sığmayınca bu da boşa çıktı. Mert şu an şey diyebilir, ben ne alaka, ama onun yüzünden. Çünkü onun eşyaları sığmadı buraya. Benim çok eşyam var. Neyse. Video inanılmaz uzun olduğunu düşünüyorum şu anda. Muhtemelen kısaltmışımdır. Eğer otuz dakikadan fazla olduysa mutlaka kısaltmışımdır. Çünkü çok detay vardı. Ee, çok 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 hızlı bir şekilde anlatmadan e, bu lavaboları falan yapacağım demiştim yani şununla. Ee, bununla onları düzenleyeceğim ve bugünü bitireceğim. En son, en sonunda çekmecelerin son halini gösteririm ve kapanışı yaparız. Tamam mı? Beğendiniz ve abone oldunuz zaten değil mi? Ben bunu hatırlatmıyorum. Söylememe gerek yok. Çünkü şu anda zaten unuttuysanız hemen şöyle küçülttünüz ekranı ve beğendiniz ve yorum yaptınız. Değil mi?
Arkadaşlar şimdi burayı son kez gösteriyorum. Ee, sık kullandıklarımı bir araya koy, bir araya koymaya çalıştım. Ee, burada bezler falan işte bu tarz şeyler. Mert'in kullandığı şeyler. Burada eğer boykot ürünü gördüyseniz mutlaka çok öncesinden alınmıştır. Yani ya da biri bize almıştır falan. Çünkü ev temizlenirken herkes bir şeyler alıp geldi. O yüzden e, biz son alışverişimizde çok dikkat ettik boykot ürünü almamaya. E, burada bir küçük bir kamu spotu olarak söylemek istedim. Burası bu şekilde oldu. İhtiyacım olan şeyi bu şekilde çekip e, devamını kullanabilirim. Bence daha düzenli, daha güzel duruyor. Böyle. Kapatalım. Gösteriyorum son halini. Burası bu şekilde. Bu kısım bu şekilde. Bu kısım da bu şekilde. Biz ne yaşadık ya? Çok zordu bence. Ben daha kolay olur ve daha kısa sürer diye düşünmüştüm ama beklediğimden daha zor ve daha meşakkatli geçti. Neyse, bence sonuç güzel oldu. Fikirleriniz varsa mesela ben oraya o şekilde koydum ama şunu şöyle yapsan senin için daha kolay olur veya daha çok alan açılır dediğiniz şeyler varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Evet, videonun şu anda kapanışını yapıyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala hala daha abone değilseniz abone olmayı ve dediğim gibi yorumlara fikirlerinizi bırakmayı unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki hafta görüşmek üzere.